Selamun Aleyküm. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün insanları güzelleştiren, insanı mükemmelleştiren ve insanları Allah katında en yüce bir makama çıkaran bir organ hakkında, yani kısacası kalp hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, İnna Allahe la yanzuru ila suvarikum ve envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz, ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. İşte bir insanın eğer kalbi temiz ise, eğer kalbine iman yerleştirmiş ise, eğer kalbine Allahu Teala'nın sevgisini ve Hz. Muhammed'in muhabbetini yerleştirmiş ise, o kalp insanı imana götürür. O kalp insanı Allah'ı tasdike götürür. O kalp insanı amellerin güzeline götürür ki ve neticede de ve sonuçta da o kalbin güzelliği ve işletmiş olduğu amel insanları Allah huzurunda en üst makamlara çıkarır ve cennette cemalullah ile buluşturur. Ama eğer bir kalp insanın kalbinde fitne ve fesat, eğer fucur, günah yerleşmişse o kalbin insanı Allahu Teala'nın huzurunda rezil ve rüsvay edeceğini ve hiçbir zaman iyi amel işlemeye yeltenmeyeceğini, sürekli iyiliklerle çatışma halinde olacağı, ne kadar güzel şeyler varsa hepsine düşman olacağını, ne kadar çirkin işler varsa hepsini onunla dost olacağını bize telkin eder. Bize ahiretten çok dünyayı sevmemizi arzular o kalp. Yani Allah korkusu içine yerleşmeyen, Allah'ın rahmeti içinde olmayan kalp bizleri Allah'tan uzaklaştırır ve bizleri masiyetlere, günahlara sokar ve daha sonra da bizi şeytana ve kötü insanlara yaklaştırır. Böylelikle de bizim Allah'ın huzurunda, Allah'ın huzuruna çıktığımızda Allahu Teala'ya konuşacağımız, sorduğu sorulara cevap vereceğimiz bir yüzümüz olmaz. Onun için aziz kardeşlerim, kalplerimizi mutlaka ama mutlaka Allah'ın nuruyla nurlandırmamız lazım. Kur'an'ın rahmetiyle şifa buldurmamız lazım. Hz. Muhammed'in muhabbetiyle doldurmamız lazım ki bu kalp bizi Allah sevgisine, Hz. Muhammed muhabbetine ve Kur'an'ın rahmetine nail etsin. Aksi takdirde aziz kardeşlerim, Kalbimize yerleştirmiş olduğumuz kötülükler sürekli bizi Allah'tan uzaklaştırır, Hazreti Peygamber'den uzaklaştırır, Kur'an'dan uzaklaştırır ve böylelikle bizi rahmet deryasından uzaklaştırır ve bizleri ahirette bedbaht bir kul haline getirir. Cenab-ı Allah kalbimizi iyiliklerle beraber doldursun, nuruyla nurlandırsın, Kur'an'la şifa yap eylesin, Hz. Muhammed'in muhabbetiyle hemhal etsin. Allah cümlenizden razı olsun.